Eğer telefonun sağ elindeyse elendin dostum. Eğer ne yaptığını söylersem elenirsin. Son soruya gelmek çok zor. Hadi başlayalım. Eğer yemek yiyorsan elendin kanka. Eğer şarjın yüzde yirminin altındaysa sen de elendin dostum. Eğer elendiysen abone olup bir hak daha kazanabilirsin. Eğer yatakta uzanıyorsan sonra görüşürüz. Eğer bu videoya like atmadıysan elendin kanka, attıysan devam edebilirsin. Eğer kulaklık ile izliyorsan diğer videoda görüşürüz. Eğer bir şeyler içiyorsan seni de dışarı alalım kanka. Eğer koltukta oturuyorsan elendin. Peki ya sen elendin mi, yorumlara yaz.